Türkiye'de gündem bir anda iş güvenliğine döndü sevgili seyirciler. İstanbul Şişli'de 10 kişinin ölümüyle sonuçlanan asansör kazasının ardından özellikle de inşaat sektöründe iş sağlığı ve güvenliği konusu yeniden gündeme geldi. İş sağlığı ve güvenliği yasasının çıkmasının ardından bu konuya ne kadar önem veriliyor? İzmir'deki inşaat firmaları güvenliğe dair önlemleri arkadaşım Didem Karaveli'ye anlattı.
6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Yasası'nın çıkmasının üzerinden birkaç yıl geçti ancak Türkiye hala ölümlü iş kazaları konusunda Avrupa'nın lider ülkesi durumunda bulunuyor. Burada en önemli nokta ise bu kazaların gerçekten kaza mı yoksa bir ihmaller zincirinin sonucu mu olduğu konusu. Peki bu konuda iş sağlığı ve güvenliği uzmanları neler söylüyor? Türkiye'de acaba bu konuya hala ne kadar önem veriliyor?
Şişli'deki inşaat kazasının gerçekten bir kaza mı, ihmal mi olduğu sorusu çok soruldu. Uzmanlara göre bu noktada günlük yapılan takipler büyük önem taşıyor.
Sürekli işin üstünde olup o günkü aksaklığı gidermek gerekiyor. Yoksa bir gün önce her şey yolunda olmuş olabilir. Bu asansör olayında çok öyle görünmüyor. Biz de inceledik inşaat, çok inşaatlara bakan bir firma olarak durumu değerlendirdik teknik arkadaşlarımızla birlikte. Bu inşaatta başka bir sorun var. Ama bana göre büyük sorun günlük takipte.
İnşaatlarda ölümle ya da ağır iş göremezlikle sonuçlanan çok çarpıcı örnekler bulunuyor.
Bir kepçe operatörü kendine ait olmayan bir iş kendisine veriliyor. Çatıdan akan bir yere bir silikon tabancasıyla silikon sıkmasını istiyor işvereni. Kepçenin bomunu çatıya dayayarak üstünden çıkıyor. Çıktığı çatıdan cam kırılması sonucu 16 metreden aşağı düşüyor. Vücudu 15 santim kısalmış durumda. O düşmenin etkisinde tüm organları ölmüyor ama ölmeyi isteyecek kadar hasar görüyor. Sonuçta bu bir iş kazası ve orada olması, oluş şekli, sonrası, bunların her biri ayrı ayrı suç.
İzmir'de son kazanın ardından inşaat firmalarının iş güvenliği uzmanlarına rağbeti arttı. Ancak hala kurumsal firmalarda bile eksiklikler var.
Kurumsal altyapısını tamamlamış firmalarda dahi bir boşvercilik, bir işte adam sendecilik hissediliyor. Bu bizim bence ilkokuldan başlatmamız gereken bir çalışma. Yani çocuğum koşma düşersin diyen bir anne gibi inşaatta o tarafa gitme düşersin diyen bir öncü, bir ekip lideri ihtiyacı var. Özellikle son 5 yılda çok ciddi bir inşaat hamlesi yaşıyor İzmir. Biz de birçoğunun içindeyiz zaten günlük olarak. Olabildiğince bu konuyu ciddi tutmaya çalışıyoruz. İş güvenliği konusunu çalışana Özümsetmeye çalışıyoruz. İşveren henüz daha çok ciddi işin farkında değil, maalesef değil. Birlikte çalışıp bu konuyu asgariye indirme, hatta yok etme bilgi toplantıları düzenliyoruz.
İnsanın olduğu her yerde kaza gerçekleşebiliyor. Ancak ihmalle kaza arasında önemli bir ayrım var.
Çalışan, çalışan sorumlusu, işveren, işveren sorumlusu, OSGB, OSGB'nin uzmanları, iş yeri hekimleri, bunların her birinin en az kendi canı ve malıymış gibi diğerine de uyarıcı ve önleyici bir çalışma yapması, el ele tutuşup bu işi başarması gerekiyor. Bizim olduğumuz yerde kaza olmaz diye bir şey yok. Kaza ise olur. Ama kaza ihmalin diğer adı değildir. İhmal ihmaldir, kaza kazadır. Kaza hepimizin başına gelebilir. Ama ihmalden dolayı oluşmuş ise ismi kaza değildir. O bir suçtur.